Aferin oğluma. Aferin oğluma. Maşallah maşallah. Vitrinde atlayacak erkek kuyruk. Maşallah. Aferin oğluma. Arkadaşlar kanat balon. Hazır takım. Kuşlar görüldüğü gibi. Genç kuşlar. Dişi şöyle bir yürü bakalım be. Aferin. Arkadaşlar balonlar böyle ıslıkta daha çok keyif alıyor. Sahiplerinin alıştırdığı bir şey. Maşallah. Dişi coşturdu. Aferin sana. Aferin. Gel. Gel kızım, gel gel gel. Gel bakayım gel. Gel. Seni şöyle salayım bakayım erkeğin yanına. Heh. Aferin size. Aferin balonlara. Aferin. Maşallah maşallah. Gel. Gel kızım, gel kızım, gel. Aferin size. Evet. Maşallah.